Arkadaşlar evet. Az önce anlaşmazlık oldu bir de. Bir de bu ara Labubu burada kendi evinde. Ama
Arkadaşlar şimdi biz burada
ay elime elektrik çarptı.
İyi misin?
Kime?
Gerçek mi? İyi misin?
Ya sen bizi nereden buldun?
Takip mi ettiniz? İlo'yu da çek, İlo'yu da çek.
Ya duyun ya. Sen dur. Bir de bunu sana ne deme bir daha.
Değil.
Bakabilir miyim?
Bu da Fatma Gül.
Video çekiyoruz.
Bu da Fatma Gül.
Labubu
Merhaba. Bir şey söyleyeceğim. Mina. Telefonu al, sana şey alsın.
Ne yatsın?
Sonra. Tamam.
Arkadaşlar şimdi Ali Mert Ömer de geldi. Kola içiyor.
Ben de geldim.
Siyah kola içiyor.
No kola mı?
Evet.
Bir şey batar burada. Hadi. Hadi evin oraya gidin.
Arkadaşlar biri geliyor.
Arkadaşlar şimdi kaçıyoruz. Labubu çıktı. Arkadaşlar elimize elektrik çarpıyor. Arkadan labubu geliyor. Değil mi Ali Mert?
Labubu yapıyor bu elektriği. Şu labubuyu tut. Arkadaşlar az önce ne oldu? Geliyorlar. Ömer de burada da. Sıraç'ı da gösterelim. Labubu da elimizde. Orada ileride bir şey gördük. Öyle şeydi ki. Arkadaşlar bak Labubu.
Gibi değil.